Evet, şimdi arkadaşlar geçmişten günümüze yerleşme başlığımızdaki konumuzu anlatmaya çalışalım. Şimdi şöyle bir düşünelim. İlk insan olsaydınız, dünyaya gelmiş olsaydınız nereye yerleşmek isterdiniz? Gidip bir çölün ortasına mı yerleşirdiniz ya da kutuplardaki buz gibi bir bölgeye mi yerleşirdiniz? İşte arkadaşlar nasıl ki bizler mantıken düşünüyoruz, İlk insan da aynı şekildeydi. İlk insandan günümüze kadar insanlar yerleşme yeri olarak nerelere dikkat etmişlerdir? Geçimlerini sağlayabilecekleri bir yer, aynı zamanda su, yemek ihtiyaçlarını sağlayabilecekleri bir yer, barınma ihtiyaçlarını sağlayabilecekleri bir yer, korunma ihtiyaçlarını sağlayabilecekleri yerler düşünmüşlerdir. Demek ki aslında ilk insanların yerleşmelerinde, ilk yerleşkelerde neler var? Korunma, barınma, ihtiyaçlarını giderme. Bu düşüncelerle, bundan dolayı da daha çok nerelere? Daha çok su kenarlarına, mağaralara, kulübelere, yollar, yol kenarlarına yerleşkeler olmuş. Aslında günümüzde çok da fazla şeyler değişmemiştir. Her ne kadar günümüzde mağaralar falan olmasa da arkadaşlar ne vardır? Günümüzde insanlar büyük şehirler falan kurmuşlardır. İlk çağlarda insanlar mağaralarda yaşıyorlardı. Niye mağaralarda yaşıyorlardı? Mağaralar hem arkadaşlar kendilerini soğuktan koruyordu, hem sıcaktan koruyordu, hem de yırtıcı hayvanlardan koruyordu. Diğer taraftan insanlar su kaynaklarının bulunmuş olduğu bölgeleri hep tercih etmişlerdir. Niye? Su ihtiyaçlarını karşılamak, hem de aynı zamanda balıkçılık, yani işte ilk dönemdeki insanlar bir anlamda özel mülkiyet kavramının gelişmediği dönemlerde neyle geçimlerini sağlıyorlardı? Avcılık ve toplayıcılıkla geçimlerini sağlıyorlardı. İşte avcılığın en önemli yollarından bir tanesi de neydi arkadaşlar? Balıkçılıktı. Elbette ki insanlar karınlarını doyurmak zorundadır. Demek ki bunlar mağaralar, su kenarları vesaire kulübeler, bunlar arkadaşlar ilk çağlardaki insanların önemli yerleşkeleriymiş. Bunlar dikkat edilen önemli hususlarmış. Su kenarlarına, mağaralara, kulübelere, yol kenarlarına, bunlar da önemliymiş. Diğer taraftan Anadolu'da çok eski zamanlardan beri arkadaşlar Önemli bölgeler yerleşke olarak kullanılmaya başlanmıştır. Anadolu dünyanın en eski yerleşim merkezlerinden bir tanesidir. Niye? İklimi müsait, yani ılıman iklimine, ılıman bir iklime sahip. Üç tarafı denizlerle çevrili. Aynı zamanda insanların balıkçılık ve deniz ticareti yapabileceği bir bölge. Aynı zamanda arkadaşlar göç yolları üzerinde, ticaret yolları üzerinde ve e, iki kıtayı da birbirine birleştiren çok önemli iki tane boğaz var. Yani İstanbul ve Çanakkale boğazları. Bütün bunlar arkadaşlar Anadolu'yu hep ne yapacaktır? Önemli bir bölge haline getirecektir. İşte ilk çağlarda Anadolu'da nerelerde ne tür yerleşmeler vardır? İlk çağlarda Anadolu'daki ilk yerleşmelerden bir tanesi Karain Mağarası'dır. Nerede? Antalya'da. Antalya'daki Karain Mağarası, Beldibi ve Belbaşı mağaraları, buralar arkadaşlar insanlığın ilk yerleştiği bölgeler olarak da karşımıza çıkmaktadır. Yine bunun dışında ilk çağlarda e, Konya'daki Çatalhöyük, Çatalhöyük arkadaşlar aslında ilk şehir yerleşkesi olarak da kabul edilen bir bölgedir. Diyarbakır'daki Çayönü mesela ilk köy yerleşkesidir. Çatalhöyük ilk şehir yerleşkesidir. Nerede? Anadolu'da ve Avrupa'daki ilk şehir yerleşkesi Çatalhöyük'tür. Peki bu şehir yerleşkeleri yapılırken nelere dikkat edilmiştir? Şunlar yapılmış. Önce işte şehrin merkezine tapınaklar yapılmıştır. Etrafına evler yapılmıştır. Sonra bir de arkadaşlar şehirler günümüzdeki gibi çok büyük olmadığından dolayı şehirlerin etrafı surlarla çevrilmiştir. Niye surlarla çevrilmeye başlanmıştır? Ki bunlar zamanla artık devletlerin olmasıyla birlikte gerçekleşmiştir. Düşmanlardan kendilerini korumak için bunları ne yapmışlar? Yapmışlardır. Diğer taraftan Anadolu'da bir başka önemli yerleşim yeri Truva, yani Çanakkale. Çanakkale'deki Truva'da arkadaşlar çok önemli bir yerleşim bölgesidir. Özellikle boğazın bulunması ya da ne bileyim ikliminin yaşamaya müsait olması gibi nedenlerden dolayı insanlar buralarda yaşamışlardır. Buralarda yapılan kazılarda nelere rastlanılmıştır? İnsanların işte yapmış oldukları kapkacaklara rastlanılmıştır. Aynı zamanda kullandıkları eşyalar ve aynı zamanda o dönemin şartlarına göre yapılmış olan evler zamanla arkadaşlar evlerinde yapıldığını görmekteyiz. Şimdiye kadar bakın eski zamanlarda insanlar yerleşkelere, e, şehir yerleşkeleri kurarken nelere dikkat ediyorlardı? Günümüzdeki şehirler nasıl oluşmuşlardır? Şimdi biraz da bunlarla ilgili bilgi vermek gerekirse şunları ifade edebiliriz. Demek ki eski zamanlarda arkadaşlar insanlar buna dikkat ediyorlar. Zamanla Şehirler daha da büyük büyümeye başladı. Devasa şehirler oluştu. Metropoller dediğimiz milyon nüfusu, milyonların üzerindeki nüfusu barındıran şehirler oluştu. Özellikle arkadaşlar on dokuzuncu yüzyıla kadar şehirler bu kadar büyük değilken on dokuzuncu yüzyıla gelindiğinde, yani bin sekiz yüzlü yıllarda sanayi inkılabının gerçekleşmesiyle. Peki sanayi inkılabı ne demektir? Sanayi inkılabına kadar insanlar ürettikleri ürünleri neyle yapıyorlardı? İnsan emeğiyle, kol gücüyle, bilek gücüyle yapıyorlardı. Daha fazla zaman harcıyorlardı, daha fazla efor harcıyorlardı ama daha az üretiyorlardı. Ama artık kol gücünün, bilek gücünün yerini ne aldı? Makine gücü aldı. Bununla birlikte insanlar kısa sürede çok daha fazla şey üretmeye başladılar. Böylelikle tarımda çalışan nüfus sayısı azalmaya başladı. Şehirlerde büyük fabrikalar kuruldu. İnsanlar şehirlere göç etmeye başladılar. Bu göçlerle birlikte devasa büyük şehirler oluşmaya başladı. Zamanla şehirlerin nüfusu milyonları aşmaya başladı. Bu da arkadaşlar şehirlerde farklı farklı sıkıntılar da beraberinde getirdi. İşte barınma sıkıntısı. Örneğin işte bir tarafta gökdelenler dediğimiz işte otuz katlı, kırk, elli katlı binalar yapılmaya başladı ama diğer taraftan da yer bulamayan insanlar gecekondu dediğimiz küçük yapılar yapmaya da başladılar. Bu da demek ki günümüzde yerleşkeler hazırlanırken de genellikle neye dikkat edilmektedir? O bölgenin geçim kaynaklarına dikkat edilmektedir. Şöyle özetle söylemek gerekirse, geçmişte insanlar yaşayabilecekleri yerleri seçerken su kaynaklarının olduğu yerleri seçmişlerdir. İklimi ılıman olan yerleri tercih etmişlerdir. Aynı zamanda toprakları verimli olan yerleri, yaşamaya müsait olan yerleri tercih etmişlerdir. Şehirler günümüzdeki büyük değil, küçükken etraf surlarla çevriliyken özellikle on dokuzuncu yüzyıldan sonra sanayi inkılabının gelişmesiyle birlikte şehirler de büyümüştür. Milyon nüfusları aşan birçok şehir kurulmuştur diyebiliriz.